Hocam, kokoreç yeme hususunda bir beis var mıdır?
Hanefi mezhebinde klasik kaynaklarımızda e, hayvanın yenilemeyeceği uzuvlarıyla alakalı, yani bir hayvanda tezkiye sonrasında yenilemeyecek uzuvlar için e, kitaplarda işte hayvanın kanı, e, işte erkeklik veya dişilik uzvu, yumurtalığı, gudde veya öt denilen yeri bunlardır. Bir de mesanesi de zikredilir kitaplarda. Bunun dışındaki yerlerin kitaplarda yenilmesinin mekruhluğuna dair bir ifade söz konusu değildir. Şimdi kokoreç gibisi işte bağırsaklardan yapılıyor. Yenilmesi mekruh olan bölgelerden veya hayvanın organlarından değildir. Bunun normalde bizatihi haddi zatında yenilmesinde herhangi bir mekruhluk, mekruhluk söz konusu değildir. Ama problem bunun iyi temizlenip temizlenmemesiyle alakalıdır. Onun için e, kokoreç gibisi eğer güvenilir bir elden iyi temizlendiği biliniyor ise e, ve de temizlenmesinde işte üç kez yıkandı diyelim, te, imkan nispetinde olması gereken şeyler bütün necaset çıkarılmış ise bizatihi kokorecin kendisine maddi olarak bir problem yoktur. Ama işte günümüzde olduğu gibi işte sokaktan herhangi bir yerden veya nereden alındığı bilinmiyor şeklinde bir yerden alınıyorsa bu durumda ihtiyatla hareket edip ona şüpheli muamelesi yapılmasını tavsiye ederiz. Çünkü kokoreç gibi şeyler bugün özellikle gıda sektöründe takip mümkün değildir. Yani siz normal almış olduğunuz ette bile işte sığır dışında farklı farklı cinsler çıkabiliyor. Hele bu tür şeyler tamamen hassas olmuş oluyor. Burada Müslüman en azından iyi tanımış olduğu birey veya kendi evinde yapma imkanı varsa, kendi evinde yapabiliyorsa bunda herhangi bir beis yoktur.
İşkembeyi de aynı şekilde mi değerlendirmek gerekir?
İşkembe de aynı şekildedir. Çünkü o da mekruh sayılan organlardan bir tanesi değildir. Onun da problemi temizlenmeyle alakalıdır. Eğer iyi bir şekilde temizlenecek olursa, içerisinde herhangi bir şey kalmayacak olursa işkembede de kokoreçte de bir problem yoktur. Onun için vatandaş bu hususta dikkat edeceği şey bunun iyi temizlenip temizlenmemesidir. Kendi de yapsa böyle, başka bir dışarıdan herhangi bir ticarethaneden alsa da bu şekildedir. Temiz olması durumunda kokoreçte herhangi bir beis yoktur Hanefi mezhebinde.